Merhaba arkadaşlar. Ben Aksaray Üniversitesi Harita Mühendisliği bölümünden EFDAL Kaya. Bugünkü dersimizde Envi beş yardımıyla uydu görüntülerine not ekleme, çizgi çizme gibi özellikleri göreceğiz. Bunun için öncelikle Envi beş programı açılır. Programımız açıldı. Şimdi bizim datalarımızı eklememiz gerekmektedir. Bunun için ben herhangi bir uydu görüntüsünü açıyorum. Şu an karşımızda uydu görüntüsü. Not eklemek için File diyoruz, New diyoruz, Annotation Layer yani not katmanı diyoruz. Şu alttaki dots görüntüsünü seçiyoruz ki bununla eklediğimiz datalar aynı koordinat sisteminde olsun. Alttaki seçim yaptıktan sonra Layer Name diyor. Layer'ımızın ismini veriyoruz. Örneğin özellikler diyelim. OK diyelim. Şu an layer'ımız oluştu. Şimdi bunun üzerinde buradan e, sağ tuş yaptığımızda eğer bu özelliği istemiyorsak, farklı bir şey e, farklı bir katman açmak istiyorsak remove diyoruz. Aynı şekilde kaldırabiliyoruz. Yine aynı şekilde file, new diyoruz. Annotation layer diyoruz. Yine ben özellik diyorum. Alttaki datamız seçili. OK diyoruz. Ve şimdi menüde yer alan şu e, yazı A harfi var. Buna üzerine geldiğimizde zaten yazı notu ekleme gibi bir seçenek hemen altta beliriyor. Buna tıklıyoruz ve yazıyı yazmak istediğimiz yere yakınlaşıyoruz. Tıkladık. Mesela burası cadde. Yazıyı yazdıktan sonra enterlayarak buradan çıkabiliriz. Enter'a bastık. Şu anda yazıdan çıktı. Üzerine geldiğimizde şu an bakın sağa sola hareket etme gibi seçenek var. Bunu tutabiliriz ve istediğimiz yere tekrar kaydırabiliriz. Bakın kaydırıyoruz. Şimdi bunun değişik şekillerde görünmesini istiyorsak text yazısının üzerine geliyoruz. Properties diyoruz. Buradan seçimimizi yapıyoruz. Buradan rengini değiştirebiliriz. Fontunu arttırabiliriz.
Font stilini bold yapabiliriz. Ve diğer bütün şekilleri değiştirebiliriz. İstediğimiz özelliğe göre center yapabiliriz. Right yapabiliriz. Kapattığımızda bu şekilde olmuş oluyor. Diğer seçeneklere bakalım. Örneğin mesela şuradan sembol ekle seçeneği var. A harfinin yanına tıkladığımızda sembol ekle seçeneği mevcut. Buraya tıkladığımızda yeni bir sembol eklemiş oldu. Properties deriz. Yine aynı şekilde bunun rengini falan değiştirebiliriz. Şuradan karakteri de değiştirebiliriz. Seçili karakterimizi. Kapatırız. Burada poligon türlerinin çeşitli özellikleri var. Mesela örneğin poligon var. Şöyle kapattığımızda, Enter'a bastığımızda poligonumuz da oluşturdu. İstediğimiz şekilde. Bunu aynı şekilde taşıyabiliriz. Çizgi çizmek istiyorsak, örneğin bu caddede çizgi çizmek istiyoruz şöyle. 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 Bakın şu an üzerine geldiğimde pembeleşti. Demek ki pembeleştiğinde tıkladığımızda bu bunu kapatacaktır. İki kere Enter yaptığımızda resim ekledik ki herhangi bir resmi buraya ekleyebiliriz. Resmi aynı şekilde ekledik. Bunun boyutunu buradan ayarlayabiliriz. Büyütüp küçültebiliriz. İşlemi geri alma için değil de bu döndürme işlemi. Şu anda istediğimiz şekilde resmi döndürebiliyoruz. Normalde böyle de olabilir. Evet, olması gereken bu şekilde. Toolbox'ımızda yer alan araçlarımız bunlardan ibaret. Bugünkü dersimizde bu kadardır. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.